Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dread adlı korku oyunu oynayacağız. Zaten daha önceden çekmiştim. Bilenler bilir arkadaşlar. Oyunu tekrardan oynayacağız. Oyun galiba değişmiş birazcık falan. Yani değişmemiş de bir bakacağız işte. Korku oyunu oynuyoruz oğlum. Video çekiyoruz. Başka ne istiyorsunuz? New game diyerekten başlıyoruz. Burada bilmediğimiz İngilizce kelimeler.
There's no such thing as pure freedom in this world.
Şu reklamlardan bıktım bıktım. Geçelim reklamlarımızı. İnternetimizi kapatalım oğlum. Ne, ne uğraşıyoruz ki? Bu oyunu fazla hatırlamıyorum. Bayağı da oynamadım. Ama güzel bir korku oyunu. Kaliteli. Evet. Odamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika, telefonun ışığı mı yok? Yok. Galiba bizim ışığımız var ama nerede ışığımız? Masada mı yok? Ana perde. Yağmur yağıyor. Karanlık bir günde odamızda yalnız başımıza ki dolanıyorduk. Oğlum bir insan kendi odasını karıştırır mı ya? Yani bir şey bulmak için araman mı gerekiyor? Zaten senin odan. Evet, evimiz böyle arkadaşlar, görüyorsunuz zaten bayağı kaliteli oyun. Daha kalitesiniz yap, kalitesi konuşamıyorum. Neyse boş verin beni. Ben deliyim. Deliyle deli olunmaz. Şurada gitarımız var. Hiç çalmadığımız, böyle hep köşeye koyulan gitarlar vardır ya. Anlamadığım evde neden iki tane yatak var? Kendi evinde tek başına kalıyorsun zaten. Ha, canavar da yatsın diye
This door is closed. The key might be somewhere on the third floor.
canavar da yatsın diye koymuş olabilirsin.
This door is closed. The key might be somewhere on the third floor.
Diyor ki bu oda kapalı diyor. Anahtar bul diyor. Tabi ne kadar doğru tartışılır. Şurada ne girebiliyoruz? Oğlum oyun çok karanlık ya. Yoksa bana mı öyle geliyor? Ah dur. Çekmecelerden bir şey çıkabilir. Hiçbir halt çıkmadı. Ne biçim ev oğlum? Bir kıyafet çıksın, bir şey çıksın, başka bir şey çıksın. Oo, mutfağa geldik. Mutfakta bir tane anahtar var. Anahtar nereye açar? Dur, şu televizyon açılıyor mu? Buraya bin dokuz yüz doksan model televizyon koyarsan tabii çalışmaz. Şu dolaplar lütfen açılmasın. Açılmıyormuş. Şimdi ben bu anahtarla aşağıdaki kapıyı açabilir miyim acaba? Bir aşağı inelim. Nereden gelmiştik? Bir dakika, şurada bir şeyler var mı diye bakalım. Ya zaten olsa da tek bir şey elimize alabildiğimiz için boşuna almış olacağız. Oğlum ben kayboldum lan.
Yok, kaybolmadım. Heh, tamam. Aşağı inelim. Şurada bir kapı vardı. Neredeydi? Şu tarafta mıydı? Burası. Yok, burası değil. Hala yağmur yağıyor arkadaşlar. Hmm, şurasıydı galiba. Oğlum hangi kapıydı bir göstersenize ya.